Mutlu olmanın on bir kısa yolu. Öncelikle emeğe saygı için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. Birincisi, kimseden bir şey bekleme. Kimseden bir şey beklemediğinde kırılmazsın. Beklenti olmadığında hayal kırıklığı da olmaz. Mutluluğun ilk adımı budur. İkincisi, herkesi kendin gibi sanma. Sen iyi niyetlisin diye herkes öyle olacak sanma. Bu dünyada herkes aynı yürekle yaşamıyor. Herkesin vicdanı, empatisi, samimiyeti farklı. Beklentilerini değil, gözlemlerini esas al. Üçüncüsü, seni önemsemeyeni önemseme. Bir insan sana mesaj atmıyorsa, aramıyorsa, ilgilenmiyorsa bir nedeni vardır. Belki gerçekten yok sayıyordur. Sen de boşuna onun hayatında yer kaplama. Kendine vereceğin değeri başkasının ilgisine bağlama. Dördüncüsü, seni sevenlerle kullananları ayırt et. Gerçek sevgiyi anlamanın yolu bellidir. Zor zamanlarında kim yanındaysa o gerçek olandır. Seni sadece ihtiyacı olduğunda arayanlarla seni gerçekten düşünenleri birbirinden ayır. Bu farkı fark ettiğin gün hafifleyeceksin. Beşincisi, kolay kolay kimseye güvenme. Güven bir kere kırıldığında yerine konması zor bir cam gibidir. Kalbini her gelenin eline verme. İnsanları zamanla tanı. Ve unutma, birinin sana yakın olması, sana sadık olduğu anlamına gelmez. Altıncısı, geçmişine bir çizgi çek. Geçmiş. Evet, yaşandı. Evet, üzdü. Ama geçmişte kalmadığın sürece geleceğe yürüyemezsin. Her yeni gün, geçmişin zincirlerini kırmak için bir fırsattır. Affet, unut, devam et. Yedincisi, olumsuz düşünme, her şey güzel olacak. Hayat bazen zorlaşır. Ama bu sonsuza kadar sürecek demek değildir. Ne düşünürsen, hayatın ona dönüşür. Yapamam dediğinde yapamazsın. Ama olur geçer düzelir dediğinde, bir gün gerçekten öyle olur. Sekizincisi, kendini sev. Aynaya baktığında gördüğün kişiye şefkatle yaklaş. Başkalarının seni sevmesini beklemeden önce sen kendine dost ol. Hatalarınla, yaralarınla, geçmişinle barış. Çünkü sen varsın diye bu dünya bir parça daha güzel. Dokuzuncusu, gidenin ardından ağlama. Giden, gitmek istediği için gitti. Belki de sana artık ait olmadığı için. Her gözyaşı sadece geçmişe zincir çeker. Gidenin ardına değil, kalanın gücüne odaklan. En büyük zafer, vedaların ardından dimdik kalabilmektir. Onuncusu, unutma, dünyada senden bir tane daha yok. Sen eşsizsin. Kimse senin gibi düşünmüyor, senin gibi hissetmiyor, senin gibi yürümüyor. Seninle aynı enerjide biri daha yok. Bu yüzden lütfen kendini küçümseme. Var olman bir mucize. Bunu kendine her gün hatırlat.
Ve sonuncusu, mutluluk dışarıda değil, içeride başlar. Bir gülümseme, bir iç çekiş, bir iyi ki yaşıyorum duygusu. Bunlar her şeyin başlangıcıdır. Mutlu olmak için her şeyin yolunda olması gerekmez. Bazen sadece bakış açını değiştirmen yeter. Mutluluk bazen bir kahve fincanında, bazen sessiz bir anın içinde gizlidir. Onu aramayı bırak. Sadece fark et. Çünkü mutluluk zaten senin içinde bir yerlerde duruyor. Sadece çağrılmayı bekliyor. Unutma. Bazen mutluluk karmaşık değil, sade ve içten bir seçimdir. Ünlü yazar Isaac Asimov der ki, belki de mutluluk şudur. Başka bir yerde olmanız, başka bir şey yapmanız, başka biri olmanız gerekirdi duygusuna kapılmamaktır. Sen neler düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Seni seviyorum. Işığın hep parlasın. Asla ışığını söndürmelerine izin verme. İkinci kez yaşıyormuşsun ve ilkinde hiç yaşayamamışsın gibi yaşa. Allah'a emanet ol. Yeni videolarda görüşmek üzere.